Bereketli Kız Proje İmam Hatip Ortaokulu'nda örgün eğitimle birlikte hafızlık projesi uygulanmaktadır. Bu proje ile hafızlık eğitimine erken yaşlarda başlanarak öğrenmeye kolay ve kalıcı hale getirilmesi, öğrencilerde çalışma disiplini, zaman yönetimi, kişisel becerilerinin ve sosyal yeteneklerinin geliştirilmesi, öğrencilerin okul ortamından, ailesi ve sosyal çevresinden uzun süre uzak kalmadan hafızlık eğitimlerini tamamlamaları amaçlanmaktadır. Hafızlık yapmak isteyen ve ilkokul 4. sınıfı tamamlayan öğrenciler okula kesin kayıt yaptırabilmek için okul sınavına katılırlar. Öğrenci seçiminin ardından seçilen öğrenciler yaz kurslarına gelerek yoğunlaştırılmış Kur'an-ı Kerim eğitimi derslerini alırlar. Böylece 5. sınıfa ön hazırlık yaparlar. 5. sınıfa geçen öğrenciler 5. sınıfta yoğunlaştırılmış Kur'an dersleriyle hazırlığı tamamlarlar. Hazırlığı tamamlayan öğrenciler 5. sınıfa devam ettikleri yılın en geç Ocak ayı içerisinde hafızlığa başlarlar. 5. sınıfta hafızlığa başlayan öğrenciler akademik derslerini okulda alarak Kur'an kursunda da hafızlık olma sürecine girerler. 6. sınıfta öğrenciler eğitim öğretime bir yıl ara vererek hafızlık eğitimini Kur'an kurslarına devam ederek tamamlarlar. Hafızlık eğitiminde hafızlık süresi hazırlık süreciyle beraber toplamda 20 aydır. Hafızlığını tamamlayan öğrenciler 7. sınıftan devam ederler. 7. sınıfa geçecekleri yaz tatilinde ve okul kurslarıyla 6. sınıf derslerini telafi ederler. 7. sınıfta haftada 8 saat kadar Kur'an derslerini alarak hafızlığını pekiştirirler. 8. sınıfta da hafızlığın pekiştirilmesine devam edilerek bir üst öğrenime hazırlık yapılmaktadır.